Kalabalık bir şehir sokağı sabah güneşinin hafif ışıklarıyla aydınlanıyordu. İnsanlar aceleyle işlerine giderken bazıları kahvesini yudumluyor, bazıları telefonuna gömülüyordu. Sokak her zamanki gibi sıradan görünüyordu. Ama küçük detaylar bu günü alışılmışın dışında bir komedi sahnesine çevirecekti. Bir adam telefonuyla oyun oynayarak yürüyordu. Adımlarını neredeyse kaçırıyor, zaman zaman banklara ve çöp kutularına çarpıyordu. Arkasından gelen kadın onu fark etti ve yaklaştı. Ama adam dikkatsizliğini fark etmeden bir bankın üstüne oturdu ve neredeyse düşüyordu. Kadın hızlı adımlarla ona yaklaşırken sokaktan geçen yaşlı bir teyze durumu izleyip başını salladı ve "Gençler, artık her şey teknolojiyle" diye mırıldandı. O sırada elinde dondurma olan bir çocuk sokaktan geçerken istemeden dondurmasını adamın kafasına fırlattı. Adam donup kaldı, dondurma yavaşça kafasına yapışırken etraftakiler önce şaşkınlıkla baktı, ardından sessiz bir kahkaha patlaması yaşandı. Kadın bu sırada kendi çantasını düşürdü ve çanta yere çarpıp açıldı. İçinden çıkan alışveriş poşetleri ve gazete sayfaları etrafa saçıldı. Sokaktaki diğer insanlar durup durumu izlemeye başladı. Bazıları kahkahalarını tutamazken bazıları başlarını sallayıp "Yine mi bu ikisi?" dedi. Bir motor yavaşça sokaktan geçti. Arkasından bir köpek koştu. Köpek dondurmanın izini takip ederken adamın ayaklarının dibinde dolandı ve neredeyse düşmesine sebep oldu. Kadın köpeği uzaklaştırmaya çalışırken kendi çantasındaki eşyaları toplamakla uğraşıyordu. Sokakta her hareketin bir komik kazaya dönüştüğü anlar yaşanıyordu. Bir başka yandan sokakta yürüyen insanlar birbirine çarptı. Bazıları düşmemek için dramatik bir şekilde kollarını açtı. Bazıları hızlıca geri çekildi. Adamın dondurma kafasındaki erimeye devam ediyor, kadınsa çantayı toplarken bir yandan kahkahasını tutmaya çalışıyordu. Sokak sanki küçük bir tiyatro sahnesine dönmüş, her an yeni bir komik olay patlamaya hazır bekliyordu. Öğle saatleri yaklaşırken güneş daha da yükseldi. Sokakta yürüyenler bu küçük komedi kaosuna alışmaya başlamıştı. Herkes kendi işine dönerken bile arada bakıp gülüyordu. Adam ve kadın dondurma ve çanta karmaşasının ardından yavaşça sokaktan uzaklaştı. Ama ardında gülüşler, şaşkın bakışlar ve küçük kaotik anılar bıraktı. Sokak her zaman sıradan görünse de küçük dikkatsizlikler, tesadüfler ve beklenmedik olaylarla dolu bir komedi sahnesine dönüşebiliyordu. İnsanlar birbirine bakıp gülüyor, kısacık anlarda bile hayatın komik yanını fark ediyordu. Ve sokak, günlük hayatın küçük absürtlükleriyle dolu bir sahne olarak her gün aynı eğlenceli kaosu saklıyordu.